İş sağlığı ve güvenliği bölümü nedir? İş sağlığı ve güvenliği bölümü çalışma hayatında çalışanların daha sağlıklı ve daha güvenli bir ortamda çalışmaları için her türlü eğitimleri, her türlü kullanacakları kişisel koruyucu donanımları, bunun yanı sıra çalıştıkları her türlü iş ekipmanı veya ortamın daha sağlıklı ve daha güvenli hale getirilmesi için eğitimleri, bilgilendirmeleri ve takibini yapan uzmanların yetiştirildiği bir bölümdür. İş sağlığı ve güvenliği bölümü lisans ve ön lisans farkı aslında hukuki olarak, temel olarak bir farkı yok. İki bölümden de mezun olan arkadaşlar neticede bir iş güvenliği sınavına giriyor ve kazananlar uzman oluyor. Yalnız şöyle fark var. Ön lisans mezunları bir kursa gitme mecburiyeti var. Ama lisans mezunlarının sınav öncesi kurs mecburiyeti yok. Elbette ki lisansın kendine göre artıları daha fazladır. Örnekle anlatacak olursak lisans mezunlarına özel işte bazı sınavlara girme hakları var. Örnek veriyorum, tehlikeli madde güvenlik danışmanı sınavına girmeniz için lisans mezunu olmanız lazım. Ayrıca lisansı bitirenlerin yüksek lisans yaparak direkt B sınıfı sınavına girme şansları da var. Onun için lisans ve ön lisansın bu tür ufak farkları var. Lisans veya ön lisans mezunlarının öncelikle ne yapacağını anlatalım. Ön lisans mezunları 2 yıllık eğitim hayatlarını bitirdikten sonra tekniker olarak mezun oluyorlar arkadaşlar. Tekniker olarak mezun olduktan sonra iş güvenliği sınavlarına katılmadan önce bir kursa kaydolup bu kursu bitirdikten sonra bakanlıkça düzenlenen sınava girmek suretiyle sınavı kazananlar uzman oluyorlar. Aynı şey lisans mezunları için de geçerli. Fakat lisans mezunlarının tek farkı lisans mezunları kursa gitme mecburiyetleri yok. Bunun yanı sıra yüksek lisans bitiren arkadaşlar B sınavına direkt girme hakları var. Bunu da bilin. Burada diyelim ki normal bir işleyişten bahsedelim. Ön lisansı bitirdiniz, kursa gittiniz, sınava girip 70 ve daha üzeri puan aldınız. C sınıfı uzman oldunuz. Bunun sonucunda 3 yıl fiili olarak İSG katibe kayıtlı olarak çalıştığınızda B sınavına girme hakkı kazanıyorsunuz. B sınavına girip bu sınavı da kazandıktan sonra 4 yıl aktif olarak gene İSG katip üzerinden atanmanız yapılmış olarak çalıştığınızda da A sınavına girme hakkınız var. A sınavına da girdiğinizde A sınıfı iş güvenliği uzmanı oluyorsunuz. İş güvenliği uzmanları iş imkanları nelerdir?
Birinci olarak ikiye ayıralım arkadaşlar. Ticaret yönü var. Ticaretten neyi kastediyoruz? Herhangi bir konuda uzmanlaşıp, örnek veriyorum işte yangın söndürme eğiticiliği, yüksekte çalışma eğiticiliği, EKET, loto eğiticiliği gibi konularda uzmanlaşıp bunlarla alakalı eğitimler veren birisi olabiliriz. Bunun yanı sıra iş güvenliğine dair kişisel koruyucu donanımlar veya ekipmanlarla alakalı uzmanlaşıp bunlarla ilgili ticaretlerini yapabiliriz. Akademik kariyer olarak ilerleyebiliriz veya da kamuda da çalışmak gibi iş imkanları var. Bunun yanı sıra ki en çok yaygın olan da tabii bireysel veya OSGB dediğimiz birimlerde iş güvenliği uzmanı olarak çalışabiliriz. İş imkanları geniş bir skalada iş imkanı var. Yalnızca sahada uzmanlık yapmak değildir iş güvenliği uzmanı. Çok çok farklı açıları ve çok çok yönleri vardır. Elbette ki her iş kolunda olduğu gibi iş güvenliği uzmanının da bir takım artıları ve eksileri vardır. Önce tabii ki artılarından bahsedelim. Herkes için geçerli midir? Her yerde geçerli midir? Tabii ki bu muamma ama genel hatlarıyla eğer söyleyecek olursak çok geniş ve çok değişik iş sektörlerinde çalışmak suretiyle çok farklı sektörler, çok farklı insanlar tanıma şansımız oluyor. İkincisi genel hatlarıyla firmalarda saygın yerlerde olma imkanımız var. Bunun yanı sıra birçok iş sektörü gibi hani ofiste sabit kalmaktan ziyade özellikle ben gezmeyi, dolaşmayı, aktif olarak iş yapmayı seviyorum diyen kişiler için bence uygun bir iş. Bunun yanı sıra sürekli gelişme, sürekli eğitime açık bir iş kolu. İş imkanları çok değişken. Özellikle küçük ve orta şehirlerde elbette ki iş imkanları biraz daha kısıtlı. Burada özellikle de OSGB dediğimiz birimlerin bazı şehirlerdeki, bunu takipçilerimden de çok aldığım şeyler, genelde tekelini almalarından dolayı fiyat skalaları elbette ki düşük oluyor. Ama dediğim gibi iş tercihlerinizi eğer değerlendirip tecrübe sahibi olup kendinizi geliştirebilirseniz aynı düzeyde de çok çok mutlu olabileceğiniz iş kollarından birisi. Bunlar tabii ki artıları. Peki eksileri neler?
Özellikle tabii ki burada kesinlikle sizlere tavsiyem işinizi hakkıyla ve düzgün yapmanız. Hakkıyla ve düzgün yaptığınızda her işteki risk kadar riski var. Genellikle ve özellikle de basına çokça çıkan işte iş güvenliği uzmanları tutuklandı, iş güvenliği uzmanı hapse atıldı gibi şeyler. Burada bizim yapacağımız şey, her sektörün tabii ki kendine göre riskleri vardır. Ama yapacağımız şey işimizi gerçekten yönetmeliklere ve kanunlara uygun yapıp bunun olumsuz sonuçlanmamasını murad etmek. Çünkü esas hedefimiz çalışanların sağlığını ve güvenliğini korumak olduğu sürece işverenlerle ve çalışanlarla düzgün ve uygun iletişim içerisinde olduğumuzda gerçekten keyif alacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi tercih edenler için hayırlı olmasını diliyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum.